Merhabalar, bildiğiniz bütün poğaça tariflerini unutturacak nefis bir mayasız ev poğaçası tarifim var. Hemen yapım aşamalarına geçeceğim. 125 gram kadar tereyağım var. Margarin de olur. Böyle küçük küçük parçalıyorum ki hemen yumuşasın ve oda sıcaklığına gelsin. Yumuşak olması çok önemli. Yarım su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. 1 çay bardağı yoğurt ekliyorum. 2 yumurtam var. Birinin sarısını üzeri için ayırdım. 1 yemek kaşığı sirke koyuyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı da toz şekerim var. Onları da ilave ediyorum. Şöyle hepsini güzelce bir karıştırıyorum şimdi. Daha kolay oluyor böyle karıştırıp unu yavaş yavaş eklemek. Şimdi burada 3 bardak unum var. Direkt eklemiyorum kesinlikle. Yarısını ekledim. Bir pakette kabartma tozum var. Onu da ekliyorum içine. Bu arada severseniz hamuruna dereotu da koyabilirsiniz. O da çok yakışıyor. Ben koymadım bu sefer. Şöyle yavaş yavaş karıştıracağım. Hiç elimi sürmüyorum ilk başta ben. Hamur yaparken hep böyle yapıyorum. Bu arada un miktarı bardağa göre, una göre değişebilir. Yumurtanın büyüklüğüne göre. Ben toplamda 3,5 bardağa yakın un kullandım klasik su bardağıyla. Tam 3,5 bardak değil, daha az. Bu tür poğaçalarda hamur ne kadar yumuşak olursa o kadar lezzetli ve güzel oluyor. O yüzden çok sert yapmayın hamuru, unu birdenbire ekleyerek. Böyle yavaş yavaş eklerseniz istediğiniz yumuşaklığa geldiğinde bırakırsınız ve çok lezzetli olur. Artık son kez biraz daha un ekledim. Şöyle hamurum toparlandı güzelce. Yumuşak bir hamur oldu. Vaktim olduğu zaman bir 15 dakika falan dinlendiriyorum. Bu sefer vaktim olmadığı için direkt yapmaya başlayacağım. Şöyle kıvamını da göstereyim hemen. Yuvarlak parçalar koparacağım. Şöyle elimle incelteceğim hafif. Bu aşamada da poğaçayı böyle çok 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 bastırmayın. Şöyle elinizle düzleştirmeniz yeterli olacaktır. Sonra üstünü kapatacağım. Ben şöyle bir de bardakla kesiyorum ki hepsi aynı boyutta olsun, güzel gözüksün diye. O da aklınızda olsun. Tabii daha büyük yapmak isterseniz o zaman elinizle de yapabilirsiniz. Farklı harç kullanmak isterseniz istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Ben sadece peynir koydum. Bir tane daha göstereyim şöyle hemen. Bu arada verdiğim ölçüden 23-24 tane çıktı. Benim gibi keserseniz böyle bardakla. Bir tepsi. Bu arada şöyle uçlarını tekrar bir kapatıp elinizle düzeltmezseniz pişerken açılıp peynirler dışarı taşabiliyor. Onu da hatırlatayım.
Şimdi üzerine bir yumurta sarısı, şöyle bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı arası da sıvı yağ. İkisini güzelce karıştıracağım ve süreceğim. Sıvı yağ eklememin nedeni daha güzel kızarsın, daha parlak olsun diye. Bazen pudra şekeri koyuyorum sıvı yağ yoksa eğer ya da hiçbir şey koymuyorum. Sadece yumurta sarısı sürüyorum. Aklıma gelmişken koydum, onu da göstermek istedim. Bu arada fırınımı da güzelce ısıttım 200 derecede alt üst ayarda. Şimdi yumurta sarılarını sürdükten sonra direkt fırına göndereceğim. Şöyle hepsine sürdükten sonra bir de çatalla üstünden geçiyorum. Şöyle şekilleri olsun diye. Çizgi çizgi. Tabii onu da yapmak zorunda değilsiniz. Ondan sonra artık fırına verebilirim. Fırında benimkiler yaklaşık 23-26 dakika arasında pişti. Ama bu da fırına göre değişebilir. Lütfen gözünüz üstünde olsun. Daha kısa ya da daha uzun sürebilir. Poğaçalarımı aldım fırından. Güzelce kızarmış. Ben çoktan tadına baktım. Gerçekten çok lezzetli. Beğeneceğinize de eminim. Eğer denerseniz yorumlarınızı da mutlaka beklerim. Henüz sıcak ama şöyle içini de göstereyim. Soğuyunca daha tok bir hamur oluyor, içi toparlanıyor. Yeni videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Videomu beğenirseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.